Karadeniz bölgesinde çay makinelerinin bıçaklarını bileme makinesini yaptık. Kısaca bir özetini yapalım. Şu anda bizim taş devri az. Şurada potasyometremiz var. Bununla taşımızı şu istediğimiz devre getirebiliriz. Görüldüğü gibi. Şimdi burada da hem ince hem kalın ayarımız var. Şu şekilde. Evet, şu ince ayarımız. Mikron dediğimiz ayarımız bizim bu. Mikron ayarımız. Tabi bor yağı soğutmalı olacak bu. Şu şekilde. İşte arkadaşlar ince ayar dediğimiz şu. İşte şimdi başladık. Biraz daha süratlendirelim potasyometreyle. Şu şekilde. Şimdi bunun hattesini yazacağız. Yani adımı bunu zannediyorum bu bıçaklarda 23. Evet, 23 hattı. Tamam diyoruz. Şimdi biz bunu süratli de götürebiliriz. Mesela hız ayarımız var burada. Bunu 15.000 yapalım şimdilik. Yani bu nedir? Mengenenin sürati, hızı. Yani bilemedeki performans bu. Evet, şurada bizim bir switch'imiz var. Bunu buradan da otomatik yapabiliriz. Şimdi gerek duymuyoruz biz buna. Daha ileriki bir dönemde. Bu bir nevi CNC makinamız. İşte böyle. Evet, görüldüğü gibi devam ediyoruz. Evet. Bor yağımızı az fazla verebiliriz. Ben sadece göstermek için yapıyorum bunu. Evet, bor yağını süratli verdik biraz. Taşımızın hızını biraz daha artıralım. Devre az gibi. Evet. İşte bu. Şimdi bak şurada taş süratli geldi, yakma yaptı. Bor yağını ne yapacağız? Az daha yukarıya vereceğiz. Şu şekilde. Evet. Bak yakma şu anda yok. Evet. Bu şimdi görüldüğü gibi. Daha sonra taşımızı şu şekilde yapıp çevirdik. Burayı kilitledik. Tekrar 45 derece şu şekilde aldık. Ne yapacağız şimdi? Burayı bileceğiz. Burayı bilemek için de şöyle hızlı ayara getirip şurada bir performans hemen yakalıyoruz. İşte budur. Bu sefer de şu ince ayarı alacağız. İnce ayarımıza. Evet. Evet. Bu sefer de bak taştaki performans az. İşte bu. Bu şekilde yapacak. Yine tekrar geri ayarı aldık ki biz bunu. Şimdi geri ayar aldıktan sonra burayı bileme jilet gibi yapıyor. Bakın. Görüldüğü gibi. İşte bu kadar. Bu bor yağımız bu şekilde. Tamam arkadaşlar.